Victoria Secret mankenlerinin makyajına sahip olmanın temel kuralı iyi temizlenmiş bir cilt üzerine yapılan güzel, kusursuz, incecik bir makyaj. Bunu da nasıl yapıyordunuz? Bazınızı sürmeyi unutmuyorsunuz. Daha sonra üzerine cilt yapınıza uygun bir fondöten seçiyorsunuz. Daha sonra şu şekilde göz pınarlarında, burun üzerinde, dudak üzerinde, çene üzerinde ve elmacık kemiklerin üzerinde ışık oyunları yaparak makyajınızı tamamlayın. Bu Victoria Secret makyajının püf noktalarıdır ve yüzünüze çok göze çarpmayacak ama çok da hafif güzel gölgeler yapabilirsiniz. Daha sonrasında dudakta kesinlikle abartıya kaçmayın. Victoria Secret makyajlarının temel unsurlarından bir tanesi gözler biraz abartılı olabiliyor ama dudakta ve allıkta tamamen masumiyet simgeliyor. Çok fazla abartmamakta fayda var. Ve şunu da hiçbir zaman unutmayın. En güzel makyaj dinlenmiş, spadan çıkmış gibi relax olmuş bir cildin üzerine yapılan makyajdır. Her zaman uykunuza özen gösterin ve cilt temizliğinize özen gösterin. Cildinizi ne kadar temiz tutarsanız o kadar güzel makyajlar elde edeceksiniz.